Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz ben İsmail Tırık, bir YouTube kanalım var. Buradan izleme desteği verirseniz uzun videolarım arkadaşlar çok memnun olurum. Aylık artık 180-200 bin görüntülenmeye gidiyoruz. Hedefimiz 1 milyon. Yakında nasip kısmet olursa 1 milyona gidiyoruz arkadaşlar. Buradan halk tarafından sevilen bir adam olduk. Biliyorsunuz imkansızlıklar içerisinde videolar çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Güzel içeriklerim gelecek. Bu zaman alacak arkadaşlar. Biraz talihsizlikler geldi. Telefonumuz kırıldı. Telefon değiştirdik. Güzel telefonum vardı, kaybettik falan filan. Bir dünya sıkıntı yaşadık. Nasip kısmet olursa tabii ki düzelecek bu işler. Nasip kısmet olursa abonelerimiz de yükseliyor. Destek veriyorlar. Ama 4000 saati geçmemize 2 ay kaldı. Bunun için uzun videolarıma bolca destek verirseniz çok mutlu olurum buradan arkadaşlar. Gerek Türkiye, gerek Azerbaycan, gerek Avrupa ülkelerinde izleyici seyircilerimize buradan tüm samimiyetimle çok sağ olun. Teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun. Çok destekler verdiniz bana ama uzun videolarda yeterli gelmiyor arkadaşlar. Bunun için uzun videolarıma destek verirseniz daha güzel, daha profesyonel videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada yeterli gelmiyor şu anda biliyoruz. Gece karanlıkta video çekiyoruz. Karanlık düşüyor. Ben de biliyorum videolarımın kalitesinin düşük olduğunu. Ama 1080 HD'de izleyebiliyorsunuz. Gün ışığından faydalanmaya çalışıyorum. Gece evde çekiyoruz videoları, karanlık düşüyor. Gün ışığından da haftada bir video çekmem gerekiyor evimde. Hafta sonları iznimiz oluyor biliyorsunuz. Burada biz böyle bayağı büyük başarılar elde ettik arkadaşlar. Bunlar sizlerin sayesinde oldu. Daha güzel videolar aklımda var. Daha büyük projeler var aklımda tabii ki. Ben bu işe gönül verdim arkadaşlar. Yani film nezdinde videolarım gelecek. Aksiyon nezdinde videolarım gelecek. Değişik bir dünya çok içerikler var. Bunlar biraz zamanımı alacak ama uzun videolarıma izleme desteği verirseniz bunları ön plana çekmeye çalışacağım. Çok güzel içerikler var aklımda. Nasip kısmet olursa bin bir çeşit videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Ben biliyorsunuz karma videolar çekiyorum arkadaşlar. Şu an elimizdeki imkanlarla videolar yapmaya çalışıyorum ama daha güzel içerikler, projeler var aklımda. Bunun için uzun videolarıma izleme desteği verirseniz çok mutlu olurum. Yani sevilen bir adam olmaya insanların gözünde herhalde bazı şeyleri başardım. Hayat hikayelerimle geleceğim arkadaşlar. Güzel hayat hikayelerim var. Bunları tabii ki home office kurmuş olsam evime daha güzel, stüdyo kursam daha güzel anlatımlarla, daha güzel görsellerle sizlerin karşısına çıkmaya çalışacağım. Biliyorum üzerimiz başımız kirpas. Ne yapalım, çalışıyoruz. Elimizden gelen bir şey yok.
Biz ünlü olmanın peşinde değiliz zaten arkadaşlar. Belki birilerine bir faydamız olur diye yapıyoruz bu içerikleri. Zaten sokak hayvanları ve insanlara elimden geldiği kadar destek olmaya çalışacağım. Bu içerikleri tabii ki kendimiz için de uğraşıyoruz. Hayat mücadelesi biliyorsunuz artık Türkiye'de yeterli gelmiyor kimseye. Karşılamıyor ihtiyaçlarımızı, çalışmalarımız. Onun için buradan bol bol uzun videolarıma destek verin arkadaşlar. Film nezdinde videolarım gelecek. Ofisler kuracağım. Evimde home office yapacağım. Stüdyo kuracağım kendime. Bunun için 100, 200, 300 bin TL'leri gözümden çıkardım, harcayacağım. Ve ben bu işin artık profesyonel bir şekilde yapmaya çalışacağım ve yapacağım da zaten. İnanıyorum çünkü. 4 yıl oldu. 4 yıl sonra başarının geleceğini biliyordum. Bu benim için büyük bir başarıdır. 1000 aboneyle aylık 1 milyonu hedefe gitmek benim için çok çok büyük bir başarıdır. Yani iyi içerikler çekemediğimin ben de farkındayım ama maddi ve manevi imkanlar kısıtlı olduğu için sizlerin manevi desteğini bekliyorum. Maddi olaraktan hiçbir beklentim yok. İzleme desteği verin bana yetiyor. Abone desteği, beğeni, yorum. Güzel yorumlar olursa çok memnun olurum. Kötü yorumlarda biliyorsunuz enerjim düşüyor. Video çekmek, yönetmek, çekmek de çok zor. Tek başıma hem çekiyorum, hem yönetiyorum, hem oynuyorum. Bazen bir videoyu tekrar 6 kere yapıyorum. Ya telefon çekmiyor, ya telefon donuyor, ya bir şeyler oluyor, ya telefon açılmıyor. Yani aksilikler başladığım günden beri hep üst üstüne gelse de pes etmedim ve günlük bayağı bir şeyler başardım. Ve günlük çekimlerde çok büyük başarılara imza attım. Daha da atacağım. Daha da güzel içerikler yapmaya çalışacağım. Yapacağım da zaten. Olacak. Hepsi bir anda olmuyor. Bundan sonra 2 yıl bir zaten ara vermiştim ben içerik çekmeye. 2 yıl sonra bu senenin sonunda depremler oldu. Üzüldük, çok üzüldük. Buradan da İsrail'i boykot etmiyorum yani. Bütün Müslümanlar uyuyor. Uyanın artık şu uyuduğunuz uykudan arkadaşlar. Yani biz Müslümanız. Kaç milyar Müslümanız. Yani şurada bir avuç insana daha yurdu belli olmayan insanlara karşı çıkamıyoruz. Buradan Filistin'e tam destek veriyoruz. Gerekirse biz de dahil oluruz. Hiç korkumuz yok. Kefenimiz cebimizde geziyoruz zaten. Sıkıntı yok. Bugün dünya, yarın ahiret zaten. Ne zaman yaşayıp ne zaman öleceğimiz zaten belli değil. Onun için senedimiz yok. Kimseden de korkumuz, eyvallahımız yok. Hepinize canı gönülden teşekkürlerimi bir borç olarak biliyorum. Buradan destek olan herkese teşekkürlerimi sunuyor. Sevgilerimi buradan sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Bizim de elimizden gelen budur. Ama güzel içerikler geleceğine emin olun. Buradan bol bol izleme, yorum desteği yapın. Güzel yorumlar, güzel yorumlar olsun arkadaşlar. Enerjimiz tavan yapsın. Bayağı bir şeyleri başardık. Nasip kısmet olursa daha da çok güzel şeyleri başaracağız. Öyle işte arkadaşlar yani. Bugün de böyle geçiyor. Biliyorsunuz Kısıtlı yerlerde, kısıtlı imkanlarla videolar çekiyoruz. Daha güzel imkanlarımız olsa daha güzel imkanlarla videolar çekerdik. Ama bir tahtayla yani bütün ülkelere kendimizi izlettik. Kendimizi de tebrik ediyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun buradan destek olan herkese. Hünnap'ı da şöyle çekmeden yapamıyorum arkadaşlar. Bakın şu hürnap'ın yani bir dünya bağışıklık sistemine, kemik erimesine, bir dünya her şeyine insanoğlunun şifasında faydası var. Bakın arkadaşlar gök, ben bunu yemeyi tercih etmemiştim. Burada kurumuşları da var. Belki hoşafı olur. Belki kurusu daha güzel vitamin ve enerji verir ama gerçekten bu bir ilaç arkadaşlar. Çin, araştırdım ben bunu. Çin hurması diye geçiyor arkadaşlar bu hünnap. Bunun bekmezi oluyor bizim buralarda. Eczanelerde çok değerli fiyatlara satılıyor. Çiğ de tüketilebiliyor. Ama ben bunu en çok şu çatlamış halindeyken ben bunu hiç sevmiyordum. Şurada bak kestane gibi çatlamış, böyle çatlamış güneşten. O halini çok sevdim. Şu halini çok sevdim arkadaşlar. İşte bu posası falan çok bağırsakları falan çalıştırıyormuş araştırmalarıma göre. Yani insan sağlığına, kemik erimesine falan faydaları çokmuş. Ben bunu tansiyon dengeleyici olarak biliyorum. Ona da illaki faydası vardır. Yani burada bir dünya bu güzelliğin faydası var. Kemik erimesine de faydası vardır. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor arkadaşlar. Bekmezi zaten bir ilaçtır bunun. Bakın orada gökleri de var. Hürnap arkadaşlar bu Çin hurması diye geçiyor arkadaşlar bu. Hürnap.